Ergenekon soruşturması kapsamında az önce tutuklanmasına karar verildi. Japonya'daki depremde nükleer santralin zarar görmesi gözleri Türkiye'ye çevirdi. Enerji Bakanı Taner Yıldız, Japonya'daki depremden ders çıkardık ama santralin yapımına devam edeceğiz dedi.
Alman Der Spiegel gazetesi Japonya'da Fukushima santralinin reaktöründe gerçekleşen patlamanın ardından atom çağının bittiğini ilan etti. Bundan sonra dünyada yeni santral inşa etmenin çok ağır siyasi faturaları olacağını belirtti.
The one at the top of the screen shows the plant before the blast, and the one.
Deprem ve tsunami felaketinin vurduğu Japonya'da yaşananlar gözleri Türkiye'nin yapacağı nükleer santrale çevirdi. Elektrik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu konu hakkında bir açıklama yaptı. Açıklamada Japonya'da yaşananların Akkuyu ve Sinop'ta kurulmak istenen nükleer santral inadından vazgeçilmesi konusunda bir uyarıdır denildi. Enerji Bakanı Taner Yıldız ise olay Çernobil'le karşılaştırılıyor. Oysa Çernobil'den farklı dedi.
Biz e, özellikle kriz merkezinde olası ülkemize yansımaları var mıdır bunu değerlendirdik.
Bakan Yıldız, Fukushima birinci nesil santral, bizim kurmayı planladığımız santral ise üçüncü nesil. Teknoloji çok gelişti ifadesini kullandı. Enerji Bakanı kazadan çıkarılacak dersler olduğunu sözlerine ekledi.
Evet, Japonya'da